Evet, bir başka hikaye daha anlatacağım size bu videoda. Bu hikayemiz de Vezir Padişah Köprü hikayesi. Yine okuduğum bir kitapta geçiyor. <laughs> Çok <laughs> komik bir hikaye. Şimdi vezirler padişahın huzuruna çıkmış. Demişler ki işte padişahım yani hazinede para kalmadı. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Yani buna bir çözüm bulmamız lazım. Padişah da yani var mı bir öneriniz demiş. İşte sormuş yani ne yapacağız siz söyleyin vezirlerim demiş. Onlar da ya bizim şurada bir köprümüz var. O köprünün bir tarafına bir adam yerleştirelim. Gelenden geçenden para alsın demiş. İyi mi iyi derken işte köprünün başına bir adam koymuşlar. Yani gişe gibi sinek giriyor sürekli kaskın içine. O da gelenden geçenden para almaya başlamış. Aradan bir süre geçmiş. Vezirlere sormuş işte padişah var mı bir sıkıntı, hani şikayet eden vesaire. Şikayet eden yokmuş. Sonra padişah demiş ki hani yani şey devam ediyormuş parasal sıkıntı mali açıdan. Köprünün öbür tarafına da koyun. Oradan da gelenden geçenden alınsın. Hani her iki tarafından da para alınsın gibi bir aradan bir zaman daha geçiyor. İşte tekrar böyle bir toplantı falan yapıyorlar. Vezir, padişah falan. Hani var mı bir şikayet? Hani halkın bu duruma bir tepkisi falan var mı diye soruluyor. Yine şikayet yok. Herkes kabul ediyor. Gelen geçen köprüyü kullanan parasını ödüyor işte, altın, akçe neyse o dönem. Tabii şey devam ediyormuş bu sırada. Mali açıdan hazinedeki sıkıntı devam ediyormuş. Bu sefer <laughs> şey demişler. İşte bunu padişah mı vezir mi kim söyledi bilmiyorum da mesele o değil. Köprünün ortasına da bir adam koyun demişler. Geleni geçeni demişler, tamam mı? <laughs> Neyse köprünün ortasına da bir adam koymuşlar. Sonra aradan bayağı bir <laughs> zaman geçmiş. Tekrar böyle işte padişah falan şeye çıkmış artık, halkın içine çıkmış. Hani var mı bir sıkıntınız, bir şikayetiniz diye soruyormuş insanlara.
İyice bir merak etmiş yani insanların artık yani rahatsız olması lazım bu durumdan diye. Padişah ısrarlı bir şekilde sormuş yani var mı bir şikayetiniz ya, söyleyin bana, korkmayın demiş. Sonra oradan bir tane birisi çıkmış demiş ki padişahım bir sıkıntımız bir şikayetimiz yok ama o köprünün ortasında bazen çok sıra oluyor. Oraya bir tane daha adam koyarsak çok iyi olur demiş. <laughs> Allah bu hikaye çok güzel. Bu da okudum. Yine o kitapta geçiyor. Bir önceki videoda söylemiştim. Yani ne anlam çıkarılır ne düşündürür bilmiyorum ama güzel bir hikaye. Ben sevdim ve çok da eğlendim. Şöyle biraz düşününce <laughs> siz de muhtemelen eğleneceksiniz. Güzel, çok güzel. Güzel şeyler anlatıyor bu hikayelerde ya. Yani boş değil yani, boş değil. <laughs> Hurma Dağı sapağındayız şu an. Oo, çukura bak. Padişahım her şey çok güzel de ya şu ortada, köprünün ortasında çok sıra oluyor. Oraya bir tane daha adam koyalım. Ay. Yine bir dere kenarından ilerliyoruz. Bülbüllü'den aşağıya indim. Bu sefer inerken farklı bir yol kullanıyorum. Hem içerik açısından hem de böyle etrafı görmek açısından benim için de iyi oluyor. Farklı yolları tercih etmek insanı rahatlatıyor ya. Gerçekten bir de bu yollar çok hoş böyle motor kullanmak için. Full dere yanından gidiyorsunuz.
Çok zevkli değil mi yollar? Çok hoş. Hakikaten seviyorum bu tarafları yani. Bir tık yavaşlayalım değil mi ya? Evet, durumlar böyle. Bugün de hava muhteşemdi. Yani var ya, hakikaten çok güzel ya. Şükürler olsun. Aslında şu soldan boş tepeyi dolaşarak gidebilirdim ama vakit kaybetmek istemiyorum. Sahile gideceğim. Bizim çocuklar orada. Kerimgiller falan. Biraz deniz kenarında otururum.
Fazla bekletmeyeyim onları. Eve de alınacak bir şeyler var. Tam market kapandı herhalde ya. Dur bakayım. Harbiden he. Saat 5'i 10 geçiyor. Neyse. Benzin istasyonundan alacağız. Bir takım eksikler var. Onları almam lazım. Şu rampayı çok seviyorum. Buraya bir giriyorum böyle. Bir anda dikleşiyor ya. Hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı. Sola sinyal verelim. Woohoo! Evet. Şöyle sağdan girelim. Meşhur Eğrice plajı. Çocukken buralarda çok yüzüyorduk ya. Ah. Erdem abiler, Kutay, Mustafa abiler. Full ya. Full hepimiz şu köşedeki T'den atlıyorduk. Zafer abi falan da vardı o zamanlar. Hepimiz toplanıyorduk. Efsane Eğrice tim. Şimdi tabii bir araya gelmek zor. Yani insanlar çalışıyor. Herkes iznini aynı döneme getiremiyor.